Türkiye bu yıl ciddi bir tarımsal üretimde zorluk yaşayacak. Bunun tek nedeni kuraklık değil. Aynı zamanda e, üretim girdilerinin çok pahalılaşması. Onlardan biri de e, mazot. Çiftçileri düşünmeseler, sevmeseler bile sırf bizim yiyeceğimiz buğdayın üretilebilmesi için bizim onlara şu anda destek vermemiz, ekilmeyen yerlere ekim açmamız gerekiyor.
Biz mazot yirmi beş T L diye kapağı attık ama ya sadece mazot değil, şey de benzin de yani yirmi beş lira ve yani şimdi bu bile, sadece bu bile işte ne bileyim ne, eee, otobüs biletlerinde ne nakliye gerektiren her şeyde, ya hayatımıza etki eden benzinle her şeyde indirim olmayacağı ve enflasyonun devam edeceğini göstermiyor mu sizce de?
Şimdi bir, bir kısım e, üst düzey yönetici zaten bu masraflarını tamamen devlete yıkmış durumda. O yüzden mazot üç yüz lirada olsa hiçbir şey değişmeyecek. Onu öncelikle söyleyeyim.
Kaç kişi onlar ki?
Ee, efendim, e, düşündüğümüzden fazla olduğunu düşünüyorum.
Kaç Ha, siz kamudan bahsediyorsunuz herhâlde, değil mi? Kamudan bahsediyorsunuz.
Efendim?
Kamudan mı bahsediyorsunuz?
Kamudan, evet, evet, evet.
Ha.
Aynı şekilde bu kaynakları kullanan e, iktidarda olmayan kişiler de var. Sağdan soldan duyuyoruz, üzülüyoruz bizi temsil ettikleri için. Tabii ki belli bir makamın üstünde bu imkanlar tanınmalı. Orada hiçbir sözüm yok. Yani o ayrı bir şey.
Ama çiftçi de var bununla mücadele etmeye çalışan.
Ama efendim?
Çiftçi de var bununla mücadele etmeye çalışan, hâlâ edebiliyorsa.
Ha, çok, çok, çok bir noktaya değindiniz. Şimdi Türkiye bu yıl ciddi bir tarımsal üretimde zorluk yaşayacak. Bunun tek nedeni kuraklık değil. Aynı zamanda e, üretim girdilerinin çok pahalılaşması. Onlardan biri de e, mazot. Yine aynı şekilde birçok araçta dizel, e, düzeltiyorum, benzin kullanılıyor ve bunun haricinde yine dikkat edilmesi gereken bir başka ürün ise L P G, taksilerde ve benzeri kullanılıyor ve düşük gelir özellikle buraya odaklanmış halde. Ve bunların hepsinin fiyatı çok arttı. Bu hem üretimi hem de tüketimi olumsuz etkileyecek bir durumda. O zaman ne oluyor? Bir anda ikisi birden büzülecekler. İkisi birden büzülmesi ne demek? Ekonominin e, küçülmesi demek. Bunun başka bir çaresi yok. Dolayısıyla biz ne yapacağız? E, acı reçeteyi küçülen ekonomi, pastanın küçülmesi ve neticesinde en çok da en aşağı gelir grubundakilerin kaybetmesiyle yaşamış olacağız. Yoksa evet, e, şu esnada gerçekten siyasi yöneticiler e, acil derecede tarım sektörüne e, destekte bulunmaları gerekiyor. Bunu bir sosyal yardım için değil, bizi doyurabilsinler diye, yani bencilce bile olsa söylemeleri gerekiyor. Çiftçileri düşünmeseler, sevmeseler bile sırf bizim yiyeceğimiz buğdayın üretilebilmesi için bizim onlara şu anda destek vermemiz, ekilmeyen yerlere ekim açmamız gerekiyor. Dünyada şu anda tarım alanında ne derece kalıcı olacağı e, şüpheli ama kısa süreli bile olsa belki uzun e, bir korumacılık dönemi var. Kendi kendine yetmek çok önemli hale geliyor. Daha büyük nüfuslara sahip olan ülkeler İhracat yasakları koyuyorlar. Yani döviz gelirinden vazgeçiyorlar. Aman ben kendi halkımı doyurayım, yoksa Sri Lanka'daki gibi devrim olur. Hükümet dev-, dev-, devrilir, ondan korkuyorlar. Dolayısıyla bizim de bunu yapmamız lazım. Muhalefetin de bu tip önerilerle gelmesi lazım. Bu tip hayat tarzının zorluklarını bildiklerini bizi ikna etmeleri lazım. İşte bu olursa insanların o hep konuşulan bir şey var ya, kararsız seçmenler, niye canım iktidar partisi bu kadar kötü, niye hala muhalefete gelmiyor bu kararsızlar falan. Tamam, belli bir kısmını biliyoruz iktidar partisiyle duygusal bağının kırılmayacağını, ancak aradaki karamsar e, ve e, ara, seçmenin e, muhalefete gelmesi bence bu tip e, e, hareketler etkili olacaktır. Yani onlarla aynı zorlukları yaşadıklarını gösterme, artı onların hayatlarına doğrudan dokunabilecek çözüm önerileri üretme, artı mümkünse bunu sürdürülebilir bir şekilde, popülist bir şekilde yapmama.
Evet. Bir de tabii şey var, hâlâ mazottaki şey Ö T V'ler filan onlar bile kaldırılmadı ki, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Şimdi onu iki bin yirmide, yirmi birde kaldırıldı onlar. Ee, ama sonra mazot zammı o kadar, e, mazot fiyatı o kadar yukarılara gitti ki, bütçede o kadar bozuldu ki onu tekrar getirmek zorunda kaldılar. Yani esasında şöyle, hükümet pandeminin uzayacağını, artı Ukrayna Savaşı'nın çıkacağını hayal edememişti.
Hımm.
Ukrayna Savaşı'nın bu kadar çıkıp ve bu kadar da zor bir duruma getireceğini beklemek tabii ki kolay bir şey değil. Ama pandemiye ilişkin geçtiğimiz sonbaharda bir iyimserliği var. Zaten doğalgaz depolarımızı o yüzden doldurmamışlar. Pandemi geçer biz ucuzdan alır demişler. Pandemi geçmedi. Şansa bile Ukrayna Savaşı gelince hem doğalgaz hem petrol hem kömür fiyatları aşırı artınca Türkiye çok büyük bir dış açık vermeye başladı. E, dolayısıyla e, asıl nedenleri buralarda aramak lazım. Yani biraz e, bu tip devlet yönetiminde kar amaçlı değildir. İhtiyatlılık önemlidir. Olağanüstü durumlarda birçok ülkenin uluslararası e, e, bu tip şoklar yaşandığı anda kullanmak üzere stratejik rezervleri vardır. İşte sadece petrolde değil, doğalgaz. E bakın bizim doğalgazdaki rezervlerimiz geçtiğimiz e, Ocak ayında unuttuk, Ocak sonuydu sanıyorum veya Şubat Ocak sonuydu. Peki e, doğalgaz darboğazını kapatmaya yetmedi. Türkiye'de sanayinin, biz dedik ki cari fazla vereceğiz, üreteceğiz, üretim ülkesi olacağız. Sanayiye doğalgaz veremedik. Bunları planlamamışız. Dünyada sadece enerji değil, emtiaların da fiyatı çok yukarıda. Çok merak ediyorum. Yani var mı? Belki de vardır da biz şey etmiyoruz. Ee, ne derece Türkiye'de mesela demir cevherinde e, veya kromda, nikelde, lityumda, kalayda, çinkoda e, şeyi var, e, rezervi var. Şu anda mesela bunları üreten ülkelerden Türkiye'ye bir üretim gelmese, bu Türkiye'ye bir ambargo konması da olabilir veya örneğin en büyük üreticilerden biri Çin'dir. Çin'de tamamen üretim durur pandemi nedeniyle, isteseler bile gönderemezler. Ne yapacağız biz? Buna ilişkin bir stratejimiz var mı? Bir planımız var mı? Yok. Devlet yönetiminde bunların olması gerekiyor. Ama dedik ya, biz bu ülkede her ilçeye doğalgazı getirdik demekle övünen hükümet daha yedek doğalgaz koymayı bile düşünemeyecek idrak e, noksanlığında ve kabiliyet noksanlığında olduğu için e, bunları da şaşırmamak gerekiyor. E, burada esas e, sorun şudur.
E, pandemiden sonra üstüne bir de e, Ukrayna Savaşı gelince özellikle tarım alanında oradaki e, bazı tahıllar ve mısır, buğday bunlar gelemedi. Gelemeyince tabii ki e, sıkışmaya başladı ve Mısır'la Türkiye iki ülke oldukça sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Umarım yaz aylarında bu daha kötüleşmez ama şu andaki gidişat, ki ben hani tarım uzmanı değilim ama daha da kötüleşecekmiş bir gibi bir görüntüye yol açıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer böyle giderse, bir kere daha altını çizeyim, tarım uzmanı değilim. Parasını versek bile, ki çok da paramız yok, e, alamayabileceğimiz günler olabilir. Onu da belirtmiş olayım.
Valla o yüzden ekmeğin fiyatı yıl sonu on lira, en, en iyi ihtimalle on lira diyenler çok mesela, en iyi ihtimalle yıl sonu. Gemiler hala çıkamıyor Karadeniz'den, hani Ukrayna'da. Onlar zaten bir süre sonra bozulacak muhtemelen herhalde. Yani çok anladığım bir şey değil ama herhalde bir süre sonra bozulur orada gemilerde beklemekten o tahıllar. E, Çin bir taraftan da tekrar böyle bir sanki hani kapanma, gemileri bekletme bir sürü şeyi canlandırıyor. Hani dünyaya enflasyon ihraç etti şeyi var ya hep söylemleri Çin'le ilgili. Ya sanki böyle sonbahardan itibaren daha böyle tuhaf dönemlere gireceğimizmiş gibi bir şey var. Ee, izlenim mi var diyeyim bilmiyorum. Siz daha iyi değerlendirirsiniz.
Yani mevcut gidişat sonbahara pek dayanabileceğimizi göstermiyor. Daha erken bir şekilde Temmuz'dan itibaren burada hem finansal şoklar hem de reel sektöre ilişkin şokları yaşama ihtimalimiz var.
Öyle mi diyorsunuz?
Ee, bu tabii ki e, zamanlamayı yapmak kolay değil çünkü ülkeyi biz yönetmiyoruz. Hem tam olarak bütün verimleri, e, tüm verileri bilmiyoruz. Artı e, ellerinde kullanabilecekleri ekstra silahlar olup olmadığını ölçemiyoruz. O silahlar esasında yok. Çoğu hukuk dışı ama toplum ses çıkarmadığı zaman veya geç ses çıkardığı zaman yaratabiliyorlar. Örnek verirsek eğer, topluma burada iki yıl boyunca yüz yirmi sekiz milyar dolar konusunu anlattık. Dinlediler. Sadece Twitter'da retweet atıp like atıp geçtiler. Sonradan siyasetçiler gündeme getirince ve bunun sonuçlarını yaşayınca bunun önemli bir şey olduğunu anlaşıldı. Ama e, geçti borun pazarı. Geçtiğimiz yılın Kasım-Aralık ayında ben şahsen buradaki yayınlarla neredeyse bir yırtınmadığım kaldı. Bakın bu on liraya geçerse kur bambaşka bir yere gideriz. Bu enflasyon büyük sarmal olur. Hatta bu kur korumalı mevduat gelmeseydi bu sefer finansal türbülans yaşar, bankaları bile sarsıntı altında bırakırdık diyordum. E, ne oldu? Toplum da bir sesini çıkarmadı. E, bunların birçoğunu yaşadık. Kur korumalı mevduat sayesinde onlardan kurtulduk. Ama kur korumalı mevduat da başka bir hukuksuzluktu. Onun yüzünden de ileride daha büyük bir şok yaşayacağız. Gece, gelecekteki bir şoku daha da büyük bir hale getirdik. Dolayısıyla birazcık da buralarda bizim ses çıkarıp bu insanların böyle kanuna uymayacak veya ülkenin milli menfaatlerini çok tehlikeye atacak e, yeni araçları kullanması engel olmamız gerekiyor. Ama yapmıyoruz. Yapmadığımız zaman ne oluyor? Oyunu uzatabiliyorlar. Uzatırken de hasar büyüyor. Dolayısıyla normal şartlarda Türkiye herhalde Temmuz ayından itibaren döviz konusunda biraz da sarsılmaya başlayacak. Ama bu tip olağanüstü araçlar denenmeye devam ederse, oradaki son, şu ana kadar bizim düşünmediğimiz, iyi niyetimize sığmayan yöntemler yapılırsa belki bu süreyi biraz daha düzeltebilirler, uzatabilirler.
Yine e, küresel gelişmeler e, bizden bağımsız önemli bir etken. Örneğin birkaç gündür dolar dünyada değer kaybediyor. Bizde kaybetmedi ama doların şu andaki değer kaybı biraz daha sürerse Türkiye'nin lehine olur. Ha olur da birkaç ay önceki olduğu gibi dolar bütün dünyada değer kazanmaya tekrar başlarsa o da bizim için çok daha hızlı, sürecin daha hızlı ve daha sert olmasına neden olur. Bu esnada siyasetin de önemli etki olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Nedir? İşte e, biliyorsunuz bir anda e, Birleşik Arap Emirlikleri ile yakınlaşma yaşandı. Benzer bir şekilde Suudi Arabistan'da ve İsrail'de de, hatta Mısır'da da.
Evet.
Mısır'da para yok ama İsrail'le doğrudan bize vereceği bir para yok ama Yahudi sermayesini etki etme gücü var. Dolayısıyla bu kanallardan bir şeyler aranıyor. Ee, önümüzdeki dönemlerde olur mu bilmiyorum. Abu Dhabi'ye biz gittik, onlar geldi, bir şey pek çıkmadı. Bunlar artık swap'lık mevzuları geçtik. Suudi Arabistan'a biz gittik, onlar gelecek. Orada muhtemelen daha isteyeceğiz. Ee, ben İsrail'den de çok bir şey geleceğini zannetmiyorum. Yani İsrail vasıtasıyla gelişmiş Batı ülkelerinden bir şey geleceğini zannetmiyorum. Ama tüm bunlar da belki de hiç bizim öngörmediğimiz milli menfaatlere zararlı taahhütlerde bulunacaklar. Bunun karşılığı belki de bazı tavizler koparacaklar. O süreci uzatabilir ama ben bu yılın üçüncü çeyreğinden itibaren, yani Temmuz ayından itibaren çok sıkıntılı günlerin başlayacağı düşüncesindeyim.